Hocam, boyundaki her kitle kanser midir?
Hayır, değildir. Burada ilginç olarak bir kırk yaş sınırımız var. kırk yaş üstünde boyunda ortaya çıkmış yeni bir kitleyi biz aksini ispatlayana kadar kanser kabul ediyoruz ve kansermiş gibi muamele edip tetkik ediyoruz. Ne zaman kanser olduğunu tanı koyarsak o zaman da kanser gibi tedavi ediyoruz. kırk yaş önemli bir sınır. kırk yaşın altındakiler çoğunlukla kanser değildir ve çocukluktan kalan bazı yolların yeniden büyümesi, lenf bezlerinin büyümesi, bazı iltihaplanmalar gibi sebeplerden ötürüdür. kırk yaş sonrası özellikle sigara içen bireylerde boyunda bir kitle tespit edildiyse şayet bu buna kanser gibi davranmalı, kanser gibi tetkik edilmeli. Kanser tanısı konulduktan sonra da detaylıca araştırılarak tedavi edilmesi gerekir.